Oradan gelenler biraz daha fazla. O yüzden benim sizden ricam gönlünüz rahat olsun. Nargile veya öyle bir şey yok. Tamam mı?
Yo, ben zaten öyle bir iddiada bulunmadım.
Ha, içiniz rahat etsin.
Ben size sadece iyi akşamlar demeye geldim.
İçiniz rahat etsin. Ee, her yerden insanlar geliyor. Sakin olmanızda fayda var. Bakın her yeri gezdim. Odaları gezdim. Samandağ'dan, Maraş'tan, Malatya'dan her yerden gelen ailelerimiz var. Tabii ki Suriye vatandaşı olup gelen ailelerimiz de var. Ben rakamları da aldım. Rakamları, resmi rakamların hepsine sağ olsun verdiler. Nargile gibi, müsteşen görüntü gibi böyle şeyler odada yok. Öyle bir sistem yok zaten odalarda. Odaları tek tek gezdim. Benim sizden ricam Hatay deprem bölgesinde yaşamayıp da memleketi farklı yerde olan arkadaşlarımız ailelerin yanında olursa, tabii ki deprem bölgesindeki arkadaşlarımız burada olup yurt müdürümüze ve bizlere yardımcı olursa, ailelere yardımcı olursa mutlu oluruz. Ama sosyal medyada olduğu gibi o görüntüler, hatta odaların dizaynı bile farklı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok eski görüntüler bunlar. O yüzden ben bizzat gördüm yaşayanları, çocukları, yaşlıları, engellileri, içinizin rahat etmesini istiyorum Mersin milletvekili olarak. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam. Bunu da ben gerek sosyal medyada gerek basında da paylaşacağım.
Tamam.
Yani burada gelip emniyetle, burada gelip e, şeyle kavga etmeye gerek yok. Bakın Hatay'dan bu yüzden geldim ben. Sizin için, Mersin için, burası için. Ama AFAD bölgede kimi yönlendirdiyse, kim sokakta kaldıysa sıraya koymuşlar, sırayla da misafir ediyorlar. Tamam mıyız? Haydi geçmiş olsun. İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler vekilim.
Sağ olun. Ne olur sakin olun.
İyi geceler.
Görüşürüz. Efendim görüşürüz. Sağ olun. Görüşürüz.